Selam oyun bağımlıları, enerjiler nasıl? Umarım yine hepiniz bomba gibisinizdir canlarım. Bugün sizlerle beraber Çekiçbaş bölgesini keşfedeceğiz. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Uçuşa geçiyoruz. Evet oyun bağımlıları, en son burada kalmıştık. Bu mekanizmayı ittirerek Thor'un çekicinin üstüne tırmanmaya çalışıyorduk. Hadi bakalım. Güzel. Oyun bağımlıları, şuradaki sandığı umarım hepiniz görüyorsunuzdur. Görüyorsun, görüyorsun, biliyorum. Şimdi ben bu sandığı nasıl alacağım? Bakalım. Oha, ne oluyor? Anam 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 anam, her taraflar yıkılıyor. Abi Thor'un çekici kafamıza düşecek birazdan he.
Now we must free the other strap.
Evet. Şimdi oyun bağımlıları ne yapıyoruz? Bu sandığı alıyoruz. Buruma. Sandıkçığım gel buraya. Hemen seni açalım. Teşekkürler oyun bağımlıları. Sizin desteğiniz sayesinde bu sandığı da aldık. Abi biz nereye geldik böyle ya? Oo, ay. Kratos'cum yavaş. Yavaş oğlum. Abi şimdi öyle bir pat diye vuruyor ki.
How are we going to turn the hammer so it lands near the chisel tip?
Yani yanlışlıkla kapakla beraber biz de düşeceğiz aşağı yani.
Not possible.
Allah muhafaza.
We cut it free, write it down, and figure out what comes next.
Şöyle tahtaya vuralım. Evet şu anda beyler bayanlar,
What now?
Hold tight.
sevgili kıymetli insanlar, kayışı çözünce muhtemelen Thor'un çekicini halledeceğiz. Ah. Ya birazcık şu ağırlıkları hafifletin be.
Your plan seems ill-advised.
Birazcık hafifletin ya. Kollarım, bacaklarım, her tarafım ağrıyor. Yaşlı bir adamım ben ya. Oğlum dikkat et. Oyun bağımlıları size dikkat edin. Her taraf şu an dökülüyor, yıkılıyor, her şey oluyor.
Work. Only fell a little ways.
Depremden ben bu kadar yıkıntı görmedim ya. Oyun bağımlıları dikkat edin. Karşıda bir kase var. Ama ne olur ne olmaz. Orada sanki böyle her taraf yıkılmış gibi. O yüzden ne yapıyoruz? Önce elimize baltamızı bir alıyoruz. Ne olur ne olmaz.
Oh no! The floor's collapsed. There's a sand.
Evet fark ettim oğlum. Zemin çökmüş.
We cannot.
Ama sen buradan geçebilirsin. Geç bakayım. Babacık burada iyi olacak. Merak etme. Oku bakayım oğlum.
What does it say?
When time itself is disarrayed, the forward path is retrograde.
Oyun bağımları biz buraya nasıl geçeceğiz ya?
Retrograde? Jump.
Aa, burada bir bulmaca var oyun bağımları.
Shouldn't it be winter, spring,
I know that one.
Anlaşılan burada mevsimleri sırasıyla dizeceğiz. Mesela
Winter
Quiet, head.
ilkbahar, yaz, sonbahar, kış şeklinde ya, ama kış şeklinde başlayacağız.
Doesn't like music either. Got it.
Bakalım olacak mı? Evet oyun bağımları. Şimdi bakın şöyle yaptım. Kış, ilkbahar, yaz, sonbahar. İnşallah olmuştur. Bakalım.
Vetter, Var, Sumar, House.
Evet. Oğlum şu zemini yukarı çıkartamaz mısın sen ya? Aha bir şey oluyor.
Haydi bismillah.
It didn't work. But I know that's the order in the
Aha işe yaramadı. Aa, niye olmadı ya? Ya oyun bağımlıları mevsimleri mi karıştırdım? Kıştan sonra ilkbahar, sonra yaz, sonra sonbahar değil mi? Bir daha deneyeceğiz. Bir daha deneyeceğiz. Pes etmek yok. Ya oyun bağımlıları ben nerede hata yapıyorum ya? Diziliş böyle değil mi işte? Kış, ilkbahar, yaz, sonbahar. Ya delireceğim şimdi ha. Kuduracağım. Bu neden olmuyor şu anda? Neden olmuyor bu? Şimdi oyun bağımlıları bir ihtimalle şöyle denedim. Belki de soldan sağa değil de sağdan sola doğru kronolojik sıra. Kış, ilkbahar, yaz, sonbahar şeklinde yaptım. Bakalım.
Do it.
Yap bakalım oğlum, olacak mı?
house. Sumar.
Ha, oldu şimdi. Abi görüyor musun ya? Ya öteki türlü niye kabul etmiyorsun oyuncum yani? Niye? Neyse oğlum hadi şu zemini yap da biz oyun bağımlılığıyla karşıya geçebilelim artık. Bir tek sen geçtin yani. Ana ne oluyor? Oğlum dikkatli ol. Aman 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 aman. Aferin be aslan parçası sana be.
Ride it again.
Helal olsun be sana. Oyun bağımlıları bu sefer gerçekten kemerlere bağlı. Yukarı gidiyoruz. Hadi bakalım.
Possible.
Oo, ateş yaktık.
My guess? Temporal magic.
Güzel.
Dangerous stuff the High Vanir gods used to play around with.
Bu soğukta da üşümüştük o kadar böyle karda kışta değil mi yani?
The ability to freeze time.
Şöyle bir ısınırız.
Happened to be a favourite of Njord himself, in fact.
Dur şöyle elleri bir ısıtalım. Hazır sonbaharda geldi değil mi? Oyun bağımlıları. Eylül'den yavaş yavaş böyle Ekim'e geçiyoruz.
Why did they stop?
Havalar da hafiften soğumaya başladı.
Turns out stopping time keeps their definitely it does not stop the wolves that chase them.
Gerçi ben hala montumu giymiyorum ya. Kısa kısa kollu tişört.
Always looking to sink their teeth in.
Bir de şortumla gidiyorum okula.
After that, they decided it was best to leave time alone.
Hala yani. Ya üşümüyorum yani ne bileyim.
I can't get to the ball.
Maşallah var, hasta da olmuyorum. Ana! Sevgililerim hoş geldiniz. Ama boşuna geldiniz. Her zaman gibi sizi yollayacağız. Hop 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 hop. Öğlenmeler yok. Hop. Abi adam şeyin içinden mi çıktı oyun bağımlıları? Tablonun içinden mi çıktı? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Oyun bağımlıları arkamda kalın. Bunlar bende. Size zorlu düşmanlar layık. Bunlar basit. Bunlar benim gibi noob'lar için. Sizler başarılı, becerikli oyuncularsınız. Devlerle falan kapışmanız lazım sizin. Bunlar çerez yani, sıkıntı yok. Yalnız bizim şey gidiyor ha. Zemin gidiyor, biz düşmeyelim. Oğlum tut bizi, tut bizi ya. Oku oradan, oku oku. Bir şeyler yap. Düşmeyelim. Hop. Oo. Bu bütün Draugr'lar uçmayı çok seviyor ya. Aha. Oyun ben şimdi ihtiyacım var size. Bu büyük olan bizi bayağı zorlayacak çünkü. Şöyle yapacağım bir dakika. Güzel. Bir de bunu çaktım mı? Yapışırsın duvara. Güzel. Can da aldık. Abi ok niye atamıyorum ben? He, oyun bağımlı. Benim oğlum şu an niye ok atmıyor?
Yeter be, öl artık. Düşeceğiz senin yüzünden birazdan. Hadi ya. Uçup gidin artık. Öleceğiz gideceğiz ya. Zemin kayıyor. Zemin zemin. Kaygan zemin burası. Tabela koymamışlar kaygan diye. Bak düşüyoruz. Der lan bağırma. Bağırma böyle. Kaldırmış böyle eline. Alev topunu böyle atacağım sana. Yapıyor böyle. Allah Allah. Oğlum bizi yükselt. Düşmeyelim de. Güzel. Çıkışa ne kadar kaldı bu arada ya? Göremiyorum ben ama. Aha! Faka basanlar. Hoş geldiniz. Evet, onlar için dikkatli olacağım oğlum. Merak etme. Aa, aa, gözlerim. Aa. Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun sen? Terbiyesiz. Ben sana ışık atıyor muyum? Ha? Oyun bağımlıları. Şimdi bakın şunu yapacağız. Hazır mısınız? Hop. Böyle tek atarız işte. Abi bunu çok sevdim ben ha. Bunu da parçalayalım. Tamam. Vay cadı. Şunu şimdi çakacağız. Güzel. Hadi. Defol be defol. Zilli bok seni. Aha. Oğlum ok at biraz. Bir de şuna bas. Abi bizim zemin yıkılıyor ya yavaştan.
We're almost to the top.
Hadi abi. Zemin yıkılıyor. Bir şey yapmamız lazım. Oğlum koş kaseye ya. Düşeceğiz gideceğiz şimdi. Oyun bamları. Size sıkı bir yere tutunun. Ne olur ne olmaz. Evet pola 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 pola. Pola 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 pola. Aha. Tam purumalık yerler ha. Ama önce sevgililerimi almam lazım. Allah ne oluyor?
Father, the ball dropped away.
Hadi puruma puruma puruma. Puruma puruma. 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 Puruma puruma. Düşeceğiz vallahi düşeceğiz puruma. Gel oğlum koş. Hop. Oyun bağımları. İyisiniz değil mi? Bir yerinize bir şey oldu mu? Oh be. Abi ne çetrefilli dövüştü öyle ya. Ama helal olsun oyun bağımları ve yine ve yine muhteşemdiniz ve hep beraber Çekiç Kafa bölgesine gelmeye başardık. Tebrik ederim cesur, muhteşem savaşçılar sizi. Çakın. Çakın. Evet oyun bağımları, burada kalıyoruz. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Durun. Bir dakika, geçmeyin videoyu, geçmeyin. Sizi eğlendirdiğimi düşünüyorum. Ve gerçekten eğlendiyseniz siz de beğeni tuşunu bir eğlendirmek istemez misiniz? Kanalıma abone olursanız topluluğumuza katılmış olursunuz. Bildirimleri açarsınız. Videoma ilk gelen yine siz olursunuz. İki yorum bırakın ki iki lafın da belini kıralım. Ne dersiniz genç savaşçılar? Kendinize çok iyi bakın. Kıymetli insanlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.